Halil Recber Piyasa'dan herkese günaydınlar, iyi haftalar diliyorum değerli arkadaşlar. Evet, eğitimlerimiz devam ediyor. Recber Eğitim Danışmanlık sayfamızda ziyaret edebilirsiniz. Eylül ayına yönelik eğitim Ankara, İstanbul, İzmir olmak üzere, Bursa olmak üzere bu hafta sonu, daha doğrusu bu hafta sonuna kadar tarihler belli olacak. Buradan izleyebilirsiniz. İnternet eğitimi, sınıf eğitimi, özel eğitim, bunlara yönelik de tüm detaylı bilgiler sayfamızda. Buradan detayları görebilirsiniz. Şimdi kriptolarda geçen haftadan itibaren bahsetmiş olduğum bir kripto var, Rune. Bu kriptoda çok ciddi olarak son günlerde bir hareketlik gördük. Tabii hareket <laughs> başlamadan önce görerek paylaştım ki eğitim grubuyla yaklaşık son 6 iş günde %54'lük bir hareket söz konusu. Şimdi daha önce yapıp paylaştığım kriptolardaki hareketler, buraya da notlarımı aldım. Mesela BLZ, bakın bunu da yakaladık ve çok güzel uyarılarda bulunarak hareketin ilk etapta başladığı noktadan geldiği seviye %140 neredeyse. Eğitim grubundaysanız zaten her gün günlük yapmış olduğum çalışmalarda net olarak vurgular yaparak şu grafikler güçlü, şu grafikler zayıf gibi paylaşımlarım düzenli bir şekilde devam ediyor. Tabii bunu mantığını da anlatıyorum. Bakın burada hareket başlıyor. Şu sebepten başlayabilir veya burada uzun süre yatay seyredebilir. Bakın burası aşağı kırılıyor, çok sert satış gelebilir gibi. 22 tane eğitim videosunda zaten eğitimlere yönelik kaynak sistemleri anlatıyorum. Ve burada da günlük takip ederek en güçlü, en zayıf kriptoları veya hisse senetleri, endeksler, pariteler, emtialar aklınıza ne gelirse bunları paylaşmaya devam ediyorum. Şimdi burada yine paylaşmayı mesela notlarımı çıkarttım. Biraz önce BLZ dedik, Rune dedik. Bakın mesela son 3-4 haftadır paylaştığım bir kripto. SHIB gayet güzel hareketleri yakaladı. Sushi gayet güzel son 1,5 haftadır yakaladı. Bunun ötesinde bugünlerde iyi olabileceğini düşündüğüm birkaç tane kripto. Mesela Algo iyi gözüküyor. FLM yavaş yavaş bir toparlama eğilimi var. KSM yavaş yavaş dipten dönen hareketler bunlar. Aynı şekilde ANT, UNFI, bunların hepsi çok büyük olasılıkla dipten dönüşü başlatacak hareketler olarak karşımıza çıkıyor. ZRX'e baktığımızda ZRX'te de dipten başlayan hareketler gibi gözüküyor. Ve bugüne dair özellikle Bitcoin gerçekten bunları belki de ateşleyecek hareketi başlatabilir. Çok kısa sürede çok büyük olasılıkla iyi bir dönüş bekliyorum.
Beklentim şu, biliyorsunuz son yaklaşık 5-6 haftadır bir dip süreci olacağını, geçen hafta aslında bir hareketliğin başlayacağından bahsediyordum. Ondan önceki günlerde de kısa vadede hareket olsa da devamı gelmemişti. Ama bugünden sonra ben artık bir dip akümülasyon döneminin tamamlandığını, hızlı bir 30.000 üzerinde 33, 35, 37'ye kadar bu dinlenmenin 37'ye kadar getirebileceği bir hareket olacağını düşünüyorum. Ripple'da değişen bir şey yok. Beklentim olumlu olmaya devam ediyor. Ripple belki biraz daha gecikmeli olacak gibi gözüküyor ama sonra da yaklaştık. Burada hafta içinde Ripple'da eğer Bitcoin'de bir hareket başlayacak olursa Ripple'da da hızlı bir harekette çok sert daha önceki tepelerine doğru gidecek hareketler olacağını düşünüyorum. Kriptoları tamamladıktan sonra evet gelelim dolara. Arkadaşlar dolarda senaryom neydi biliyorsunuz? 28 biraz üstü, sonra 27,5 gibi bir bantta sıkışacağından bahsediyordum. Bu hareket devam ediyor. 28'i görmeden devam ediyor ama önümüzdeki günlerde ben hareketin şu andan itibaren başladığını düşünüyorum. 27,5, 28 hızlanacağını düşünüyorum. Nasıl ki geçen ay aynı şekilde günlerce yatay gidip son 48 saat dedikten sonra 26,5, 26'dan 27,5'a gelen hareket gerçekleştirdik. Ondan öncekindeki gibi aynen. Günler öncesinden, birkaç gün önceden yükselişlerin hepsini yakaladık. Ama yükselişten sonra belli bir bant dedik, sonra yükseliş dedik. Belli bir bant, sonra yükseliş. Belli bir bant. Sonuna geliyoruz. Büyük olasılıkla önümüzdeki günlerde hareket biraz daha hızlanacak. Dolar endeksi tepkisi var. Altın fiyatlarına bir kere de değinmek istiyorum. Altın fiyatları burada çok güçlü bir hareket bekliyorum. Yani gelecek hareket belki bir günde 80 dolarla 100 dolarlık hareketler getirebilir. Birkaç haftada 200 doların üzerinde bir hareket getireceğini düşünüyorum. Onun için 2100'ler hedefim olmaya devam ediyor. Bu notu verdikten sonra Borsa İstanbul için arkadaşlar büyük büyük ihtimalle saatliklerde bugün belki rekor kırmak isteyebilir. Bir boğa tuzağından bahsetmiştim en son yorumda, bir önceki videoda göreceksiniz. Evet, şimdi bakın aynı süreç devam ediyor. Bugün yeni bir rekor geldikten sonra ben yani belki yeni rekor görebiliriz ama sonrasında iyi bir kar realizasyonu ihtimali hala var burada. Onun için biraz daha dikkatli olmak gerekir. Belki 7800'ler, 7800'leri denedikten sonra oluşabilecek bir kar realizasyonu eğer 7500'ler ilk etapta 7600'ü görüyorsak, 7500'ün altına geliyorsak bu tuzak gerçekleşir ve ciddi bir kar realizasyonu getirebilir. Dolar bazında da zaten gelmiş olduğumuz seviye o kadar önemli bir direnç bölgesi ki bakın son yılların en güçlü direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Şu an bulunduğumuz seviye belki bir %3-4'lük daha dolar bazında bir hareketi gösteriyor ama dolardaki hareketlik bu dirençlerin geçilmesinin zor olacağını gösteriyor. En son 2023 Mart'ta yaşadığımız kar realizasyonu gibi bir düzeltmeye gireceğimizi düşünüyorum. Hisseler, endeksler, pariteler, emtialar, bunlarla ilgili yapmış olduğum tüm çalışmaları burada Halil Recber YouTube'dan devam izleyebilirsiniz. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar. Yine dediğim gibi eğitimlerimiz devam ediyor. Özel eğitim, internet eğitimi, sınıf eğitimi. Kendinize en iyi yatacağı finansal piyasalarda Kendinize yapacağınız en iyi yatırımlardan bir tanesi diyebilirim. Görüşmek dileğiyle, saygılar.